Moralim çok bozuk. İmran. Bir daha İmran'ı göndermeyelim abi. Doğru mu? İmran'ı bir daha göndermeyelim.
Sen biliyorsun.
Bize simli dedi. Moralim bozuk oğlum, ne anlatayım ya. İmran'a uyuz oldum şu anda. Adama simli diyoruz, gidiyor bize mat kağıt alıyor ya. Tolga ben burada sana da söyledim ama simli diye. Nasıl gittin bunu aldın ya?
Son kararı onunla kıldık abi.
Değil mi?
Ve senin istediğine yakın hale geri getireceğiz.
Aynen inşallah.
Senin istediğin finalde olacak.
Belki de daha güzel olacak.
Güneşte açtı mesela. Ne diyorsun abi? Çok kararsız kaldım.
Abi baksana yemek yemiyorum rengi gördüm ya.
Yani şey, iştahım mı kaçtı yoksa? <laughs> Ya abi. Ama güneşte de böyle açılıyor renk.
Barış nasıl duruyor? Bir baksana şuraya.
Gel gidelim bakalım, yakından bakalım. Buradan göremiyorum.
Bak.
Kanka buna kesinlikle krom jant koymamız lazım, biliyor musun?
Onun finalde ihale bana kalacak diye çok korkuyorum. <laughs> Sen dedin diyeceksin ondan sonra. Ama ben beğendim yani, yalan mı söyleyeyim sana? Biz sadece buna kaplama mı yapacağız abi? Bir sürü aksesuar yapmayacak mıyız?
Hayır. Evet.
Her yerden bir parça zaten güzel gösterecek arabayı. Kendi folyomuzu kendimiz yiyelim.
Abi yaparken beğenemiyoruz.
Kendi folyomuzu kendimiz getirelim bundan sonra.
Ne zaman abi? Kendimize özgü renklerimiz olsun yani, değil mi?
Tamam abi, hallediyorum. Şu an yazışmalara başlıyorum.
Sevdiğimiz renkleri getirelim.
Yarından sonra kendi folyomuzu getireceğiz. Vallahi bak.
Sonuç olarak devam mı, tamam mı?
Devam.
Devam kanka. Çamurluklarımızı da gösterelim. Diğer arabaya çamurluk takmamıştık.
Oo, V sekiz yazısı içinde.
<laughs> Aynen.
Gel gel gel.
Başka bir şeyimiz kaldı mı? Ayna kapakları var, onlar dökülüyor. Onları zaten piyano bile geliyor bize. Onları boyatmaya gerek yok. Sağ sol çamurluk. C altmış spoiler. C altmış üç üç parça ön lip. C altmış üç kaput. C altmış üç difüzör. Egzoz uçları falan, onları göstermiyoruz zaten. Onlar direkt üstüne takılacak. Boyanacak bir şey. Bunlar boya gideceği için açtık bunları.
Bunlar niye boyaya gidiyor kanka?
Kanka kaplamadan önce boyatıyoruz arabanın rengine ki. Siyahın üstüne folyo kaplandığında araba beyaz. E, kaput siyah. Renk tonu oluyor. Boyamazsan tabii renk tonu oluyor.
Fark oluyor.
Biri açığa kaçıyor, biri koyuya kaçıyor. Yani ne kadar isterseniz, hani ne kadar istersen. Pardon.
Kuş geldi.
Kuş geldi.
Falan filan. Tamam mı reis?
Tamam kanka.
Malı çektin mi?
Çektim kankacığım.
Hadi gidelim aslanım. Sonra muayeneye gideceğiz falan. Yani bir dünya işi yani reis.
Bir çamurluk, bir kaputu değiştiriyoruz ve kafa ayarını yapacağız. Acımıyoruz.
Biz araba yapıyoruz abi.
Modifiye.
Araba yapıyorsan bazı şeylerden vazgeçmen lazım. Biz vazgeçtik görüyorsunuz yani daha güzel olması için vazgeçtik.
Onlar orijinal mastikler abi.
Orijinal mastikleri böyle mi bu araba?
Aynen. Orijinal mastikler bunlar.
Buradan kaza var mı?
Mercedes'in yok. Mercedes'in çektiği orijinal mastikler bunlar.
Merhaba, Almanya'dan arıyorum. Müsait olduğunuzda, müsait olunca konuşalım diyor. Ben de tabii yazdım.
Mastikler onlar abi.
Yani telefonu susmuyor abi ya. Vallahi.
Allah susturmasın.
Buradan e, bana ulaşamayan müşterilerime sesleniyorum. Hepinizden özür diliyorum ama aynı anda çok kişi arıyor. Yani telefon bu şekilde hep kırmızı. Görüyor musun?
Nasılsın Ömer abi?
Yetişemiyorum. Tek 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 herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Çalışıyoruz abi. Çekelim abi emeğimi.
Hepinizi çok seviyorum. Dükkana gelen müşterilerle zaten arkadaş gibiyiz. Bunu herkes biliyor.
Gelen gidemiyor abi. <laughs> Akşamları çaya, çorbaya, yemeğe. Bu akşam ne yemek yapacağız?
Mangala. Bu akşam mangal var.
Nerede?
Dükkanda.
Ne diyorsun?
Abi.
Dur zoom gireyim sana. <laughs> Kaportacımız. <laughs> Kanka. Her şeyi yapıyorsun kanka, helal olsun.
Arabanın dedi orijinalliğini ben bozayım dedi. Dedim boz.
İlk ben bozacağım. <laughs>
C altmış üç çamurluk bu mu?
Bu yeni çamurluk.
Bakayım. Aynen C altmış üç kanka, bak şuradan anlıyorsun. Normal çamurluk düz, biraz daha içeride, bu biraz daha dışarıda geniş.
Oraya. Şurası geniş mi kanka?
Tabi tabi biraz daha geniş.
Jant koyduğumuz zaman etkili olacak mı?
Bu sefer jantı çok etkili koyacağız.
Peki sana bir detay göstereceğim.
Göster.
Yavaş.
Ne abi? Oğlum bak öbür taraftan geç abi. Orada bak. Yani orada bir takoz var abi.
Abi kapat bu. Aynen.
Şimdi ayak kısmına geldim.
Kaputumuz, çamurluğumuz takıldı.
Aynen.
Sen ne yap biliyor musun? Beni güzel bir kaplama görüntüsü için kaplama bölümümüze yolla abi.
O zaman seni buradan hızlı bir şekilde kaplamaya yolluyorum.
Nasıl? Evet.
Kenarına dokunmayacağız.
Sadece şu, şu, şu panelleri düşün.
Aynen tamam.
Yani şuradan itibaren şu.
Tamam. Baksana güzel duruyor.
Güzel güzel.
Efendim.
Ortayı nasıl yapacaksın?
Ortaya ise de şu kenarları.
Çıkıntıları.
Boynuzları.
Ne olacak abi orada?
Orası mor olacak. Mor kaplayacağız canım.
Çok tatlı.
Mosmor olacak.
Barış. Hemen canlı gösterelim. Aç karnına kaldırmayınız. Haydır Allah!
Kanka sende güç çok.
Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne haber?
Tekrardan
Ne getirdin bize Almanya'dan?
çikolata.
Başka?
Ne istiyorsun başka?
Amarok?
Amorak geldi evet ama göstermeyin, boş. <laughs>
<laughs> Yapınca.
İnşallah.
<laughs> Savaşta söylenmez. <laughs>
Ne demiş kanka herkes?
Jantın için açık yapıyorlarmış.
Kankacığım biz zaten onun hayalini kurduk. Direkt ben sana resmini göstereceğim şimdi. Şu model mi?
<laughs> Aynen.
Bu model mi kanka?
Aynen.
Biz bunun hayaliyle yatıyoruz ya.
Yalnız ledlerin hayaliyle değil, İmran Rubicon'un hayaliyle yatıyor yani.
Ya.
Yani Rubicon'a yapacak onu yani.
<laughs> İleride bir Rubicon'umuz olacak ya.
<laughs>
Kankam herkes şey sormuş. Yani Dodik neden pahalı? Dışarıda daha ucuz Dodik var diye. Mercedes'in bizde kaç çeşit Dodik'i var?
Mercedes'in bizde dört çeşit dodiği var. dört parça olanı var, yapıştırma olanı var, dört buçuk santim olanı var. Bu da jumbo dediğimiz yedi buçuk santim olanı var. yedi buçuk, yedi buçuk santim jumbo olan e, beş bin lira fiyatı var.
Fiyatları nasıl kanka?
dört buçuk santim normal olanın iki bin yüz altmış lira fiyatı var. Yapıştırma olanın bin beş yüz lira fiyatı var. İthal olanın bin lira fiyatı var. İslam abim de bahsetmişti. Raşit abinin ürünü olduğu için bizim ürünümüzde delme, biçme, kesme kesinlikle yok. Birebir oluyor. O yüzden e, kaliteli ürün olduğu için fiyatı da o yüzden Jumbo dediğim biraz pahalı. Diğerlerinin normal. Jumbo dedik ama piyasada herkes aynı paraya veriyor yani. Biz de pahalı satmıyoruz. Piyasada fiyatı neyse biz de aynı aynı şeyleri tutturmaya uğraşıyoruz yani.
Daha uygun fiyatlara bulanlar için ne diyorsun kanka ürünleri?
Daha daha uygun Jumbo dediği daha uygun fiyata bulamazlar.
Farklı bir dodik buluyorlar. Mercedes Dodiği olarak mesela.
Tam yapıştırma işte bin lira. Yapıştırmasını bulur bin liraya.
Bizde de bin liraya dodik var yani.
Var, bizde de var tabi. İnternet sitemizde aksoy tuning nokta com'da girip X-Class yazıp Enter'a bastığı anda bütün X-Class'ın dodikleri karşısına çıkıyor zaten. Bunun bir de düz modeli olan var. Şurası bunun çıkıntılı ya Barış kardeşim.
Hı hı.
Bir de tek düz model olanı var. İki, iki, iki modelimiz var bu offroad araçlarında. Kaliteli basamak. üç ayaktan oluşuyor. Alttan üç tane ayak şasiye bağlanıyor. Sağlam bir basamak. iki yüz kiloya kadar çıkabiliyorsun buna. Daha kalitelileri var mı? İlla ki var. Kaya kırıcı olarak adlandırılan basamaklar da var ama onlar tercih edilmiyor çünkü onlar yuvarlak.
Aracın genel aksamlarını bitirdik. Yani bu genel dediğimiz nedir? Lastik jantını taktık, spacer'ını taktık, lastikleri dışarı çıkardık. Ee, yükseltme kitimizi taktık. Şimdi aksesuarlarını takmaya başlıyoruz. Barış şöyle göstereyim Dodi ile. Bu jumbo dodiğimiz, yani bizim e, Safari'nin en geniş dodiği. Normal dodikten dört buçuk santim daha dışarıda olan bir dodik. Biz spacer'ları sekiz santim dışarı çıkarttığımızdan, lastiği spacer taktığımızdan dolayı bu dodik bile bize yetmiyor. Bak Barış, burada en az on santim daha lastiğimiz dışarıda duruyor. Yani
<laughs> Tank.
gerçekten tank oldu. Hatta e, Barış e, dün akşam yattım. Rüyamda ne gördüm biliyor musun? Ve ben bunu uygulayacağım. Bundan sonraki arabada bunu uygulayacağım. Rüyamda X-Class yapıyorum ve arka dört lastik. İki sağda iki solda. Bir dahaki arabamda, bu videoyu izlediğinizde bir dahaki arabamda bunu göreceksiniz. Yine Türkiye'de ilki yapacağız. İki sağda lastik, iki solda lastik olacak. Bunu ilk biz yapacağız. Bunda öyle kırılma olmaz. Yani bakın böyle esner. Yani bu Çin malı duduklar gibi değil. Ama tabii ki e, alıp satan e, insanlar var. Bunlar alıyorlar. Aracı hemen işte ucuz duduklarla kaplıyorlar ve hemen aracı satıyorlar. Yani bunu da e, isterseniz bunlar da elimizde var. Aksoy Tuning'de hem ucuz hem pahalı mal var. Ama biz yaptığımız araçlarda e, ki videoya koyduğumuz araçlarda kesinlikle biz ucuz videosu, yani ucuz malzemeyi taktığımız hiç arabayı paylaşmıyoruz. Aslında e, sizin için bir tane de öyle bir araba yapabiliriz ama ben o arabayı satabilir miyim bilmiyorum. Sizin için
<laughs> Satmak önemli de binerken mutlu olur musun abi sen?
yok, olmam çünkü araba güzel göstermiyor. Yani arabaya baktığınızda yani görüyorsunuz, yaptığım videolarda görüyorsunuz. Yani benim yaptığım bütün arabalar gerçekten konuşuluyor.
E, kulağımıza geliyor, yorumlarda görüyoruz, mesaj olarak geliyor. İnsanlar yurt dışından kalkıp bize araba getiriyor. Barış, şimdi bak, e, Dodikler arabanın üzerine takılı değil ya. Gel şöyle karşıdan arabanın bir görüntüsüne bakalım. Gel şöyle tam önden, tam önden bak.
Tam önden mi?
Lastiklerin ne kadar dışarı çıktığını göreceksin bak. Barış, şunun duruşuna bak.
<laughs> Abi panjurma.
Fena olacak. Dün arabaya lastiklerini taktım ve sok evet sokaklarda gezemedim.
<laughs> Aynen çıkmışsın akşam.
Yani sokaklara giremiyorsun. Yani şöyle, biz bunu şov amaçlı yaptık. Yani insanlar bu kadar uzun yapmayabilir. iki santim kullansın, dört santim kullansın, altı santim flash kullansın. Biz sekiz santim kullandık. Bir dahakinde on santim flash kullanacağız. <laughs> Arka lastikleri tamamıyla tamamıyla dışarı çıkartacağız. Ben buna Türkiye'de ilk diyorum.